Evet, Buğra Efendi. Şimdi geldik pazarlığa.
Ne pazarlığı Cancuk Batucuğum? Seninle bir de pazarlığa mı oturacağım? Başlamadan önce şuradaki kameranın sahibi kim biliyor musunuz arkadaşlar? Şu arkada bir kamera var. Kayra, haberin var mı bu kameradan? Bak bakalım.
Allah Allah. Kim olacakmış acaba?
Kim koydu acaba onu oraya?
Acaba.
Kim koydu acaba onu oraya?
<laughs>
Acaba.
Bilmiyorum. Sahibinin kim olduğunu bilmiyorum ama bunu buradan kaldırmazsanız sizinle ne pazarlığa otururum ne başka bir şeye. Bir de şurada bir tane portal görüyorum bize ait olmayan. Bize sormadan bizim yerimizde neden böyle şeyler yapıyorsunuz?
At Batu abi hemen onu.
Şöyle bir dakika hesapladım.
Aha, beni oraya mı atacaksın?
Ah. <laughs>
Beni tuzağa düşürmeye kalkarsanız arkadaşlarınızı direkt sonsuzluk portalına gönderirim.
Ha, arkadaşlarımız dediğin de gel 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 pazarlığa oturalım, gel
Tek bir tuşa bak.
Oturun oturun.
gel. Gel.
Pazarlığa mazarlığa oturmuyorum. Onların tek bir şeye hakkı var. O da sonsuzluğa gitmek. Onu da yakın bir zamanda yapacağım ve onları sonsuzluğa uğurlayacağım. Yani sizlerle oyunumuza devam edeceğiz arkadaşlar.
Dur. Biz şimdi güzel bir teklif yapalım sana. Şöyle belki hani bir düşünürsün.
Güzel bir teklif.
Belki bir taşınırsın. Bir karar verirsin.
Kamerayı kaldırın. Kamerayı kaldır, ondan sonra başlayalım. Öyle.
Şimdi teklifimiz şudur. Sen bizim Sima ile Poyraz'ı içeriden çıkar, serbest bırak.
Evet.
Biz de bunun karşılığında sana şöyle güzel, kelepir bir anlaşma sunalım.
Evet. Anlaşma ne? Anlaşmayı söyle. Çıkarmayı biliyoruz. Sen anlaşmayı söyle.
Kayra'nın elindeki ışın kılıcı mesela.
Hepinizin ışın kılıcını alırım.
Ya da sizin
Hepinizin. Ve artık ışın kılıcı yapmaz izin vermem. Artık ona izin vermem. Kabul ediyor musunuz?
Ha, peki bir dakika, bir teklifim daha var. Bir teklifim daha var. Gel, gel, kapının önüne gel. Şöyle güzel bir teklifim daha var. Dur, yanlış yerden çıktım.
Tuzağa düşürmeyeceğini nereden bileyim? İlk sen git.
Yo yo yo, tuzak tuzak değil, diğer taraftan. Sizin kapınız dönüyor bak. Heh.
şura.
Niye bir iş?
Siz burada bekleyin. Kapının önünde bir bekleyin. Geliyorum. Buraka, Buraka, Buraka. Al bakalım sana güzel bir teklif. Yukarı bak, yukarı.
Neredesin?
Şahesere bak.
Ya! Ya bizim makinenin çakmasını yapmışsınız lan. Demek sen bana ihanet mi edecektin?
Ne?
Gel buraya küçük Kayra. Demek Kayra'yı almamı istiyorsunuz ha? Güle güle Kayra. Hadi bakalım Kayra için de bir...
Hayır hayır,
Evet.
bunu getirdik sana. Bunu hediye edeceğiz.
Hediye için mi getirdiniz?
Hediye bu
Evet.
Kabul etmiyorum.
hediye.
Işın kılıçlarını istiyorum. Hepinizin ışın kılıcı. Bundan sonra ışın kılıcı. Batu, senin amacın anlaşma yapmak değil. Senin amacın benim sonsuzluğu açmamı istiyorsun anladığım kadarıyla. Anlaşma falan filan bu saatten sonra yok. Bundan sonra Simay ve Poyraz diye kimse de yok. Onların hepsi sonsuzluğun artık bir malı olacaklar. Gidip sonsuzluktan uzayın bir köşesinden kurtarırsınız onları.
İyi de sana dumbbell getirdik. Bak dumbbell şeklinde ışın atan cihaz getirdik.
Ağırlık çalışırsınız.
Asla kabul etmiyorum. Kendinize iyi bakın. Bu teklif reddedilmiştir. Sizin amacınız ihanet etmek.
Evet arkadaşlar, Burak'a gitti. Şimdi yalnız kaldım ve sinsi planlarımı harekete geçirebilirim. Ama Simay ve Poyraz'dan olumlu haber yok maalesef. Onları kurtarmak için neler yapacağımı Batu abiyle konuşacağım. Ve neler yapabileceğimizi kötüler de görecek. Bu sefer iyilik kazanacak. İyiler kazanacak. Ve kılıcım gördüğünüz gibi milyonları gibi bana sadıktır. İkisi birden hem de bakın şöyle çok güzel iki masmavi kılıcım vardır. Artık Poyraz'ın anısını ben yaşatacağım böyle mavi kılıçlarımla. Şurada kameralarım var. Hatta şurada belki sarı taşın üzerinde de belki kameram vardır. Her yerde gözüm var. Yağmur yağmadan ben şu içeriye gireyim artık. Bakın şurada kapakları geri taktım. Kılıcı bırakayım. Kapaklar açık. Şurada Poyraz'ın taretleri var. Kapamıştım ben artık, Poyraz yok ne de olsa. Ve şurada jeneratörümüz var diyecektim ki biri jeneratörümüzü çalmış. Bunu da bulacağım. Ve jeneratörü alacağım. İki mislini ona geri ödeteceğim. Abi neden buraya geldin derseniz arkadaşlar. Şimdi bizim yeni bir gizli üstümüz var. Bakın şurada zaten belli oluyor. Part 7. Burada neden iki kafa var derseniz ise iki yüzün birleştiği yerin içindeki iki yüzün birleştiği yer anlamına geliyor arkadaşlar bura. Arasında mı ne var? Şöyle şöyle geçiyorum artık. Geçtim. Bakın şöyle güzelim mekanlar var. Hemen hızlanalım ve Spinjitsu Manastırı artık karşınızdadır ve biraz da zombiler var. Canım. Aa, örümcek bile var ha. Bu bir işaret. Spider-Man mi diyor yoksa Nightwing mi ol diyor. Bakın arkadaşlar şöyle. Yıldırımların tanrısı olmadan yıldırımlara bile hükmedebiliyorum. Ve şurada da sismik yaratıklar var. Bunlar kötülerden bile çok kötü bir yaratık. Ve iskeletler şöyle hemen ışın kılıçlarımı çekeyim ikisini birden. Sen de seni çarpacağım. Şöyle de yok artık içeri girelim. Arkadaşlar buraya neden geldin abi derseniz buraya deco bench yapmak istiyorum. Böyle şuraları süsleyeyim. Salıncaklar, oturaklar, PC'ler, Nintendo'lar falan dizmek istiyorum ve azıcık da lamba koyayım. Lumos büyüsüyle her yeri aydınlatmaktan canım çıkıyor ve gördüğünüz gibi pek de faydası yok. Her yer yaratık kaynıyor buralarda. Ve yukarıya geri çıkalım. Arkadaşlar gene geldim depo odama ve burada deco bench yapacağım. Ve Poyraz'ın arkada gene sentrisini görürsünüz. Canım bana vuramıyor. Kameram, Kryptonite'ım, 2 tane, 3 tane hatta Sith hologramım ve Jedi hologramım. Ama şurada önümde ne yazmışlar? Hydra öper, Hydra sever. Güvenlik önleminizi kırıp geçen adam olun.
Demek ki güvenlik sistemini biraz arttırmamız gerekiyor. Bir sentry iken 3 sentry olma vakti gelmiş. Anladınız arkadaşlar. Yapacak işimiz yok. Sentry yapabiliriz artık. Ama önce Deco Bench'i yapalım. Arkadaşlar Deco Bench, kil, kaktüs, red ve lapis ile yapılıyor. Şurada hemen gelelim. Kaktüsü ısıtalım. Lapisimiz var. Clay'di doğru da clay'imiz yok. Crafting table'ımız var mı? Wooden bakalım. Varmış. Ki şunu şuradan almam gerekiyor. Hemen şöyle koydum, koydum, koydum. Seni de oraya attık. Seni atalım. Lapisimiz de var. Her şeyimiz de var. Sırada ne var? Düşündüm, taşındım. Clay'imiz yok. Yukarı çıkalım. Arkadaşlar clay'lerimizi topladım. Şimdi Deco Bench'i yapalım. Geldim. Tak attım. Tak aldım. Tak bunu da aldım. Şimdi lapis lazım bunun içine doldurmak için. Bizim kırmızı boyamız azdı. O yüzden kemik tozu alacağım ve kırmızı boya üreteceğim. Ama kaktüsümüz galiba yok diyeceğim. Hiç yok. Bir tane var. Onu da daha sonra bulmamız lazım. Ve bunu da şuraya koyalım. Bu kadar yeter herhalde. Ve kötüler o kadar laf ediyor güvenlik duvarımız ama şifrelerini herkes biliyor. O yüzden gidip onlardan biraz kaktüs arayacağım. Gidelim. Evet, kötülerin mekana gidiyorum arkadaşlar. Şöyle havalı havalı taklatarak kaktüsler umarım vardır. Şöyle kapı şifrelerini gireceğim. Ve şifreleri neydi? 5997. Ney? Jeneratör mü? Ve elim ayağım tutuştu arkadaşlar. Sweet Maker da orada. Demek ki siz bizim jeneratörü alırsınız. Ben size yapacağımı bilirim. Bakalım kaktüsleri var mıymış? Kaktüs çok sev. Su şartları, zombiler falan. Aa, Creeper'ın yüreği var. Güzel. Gandalf PKG'ye lazım olacak şeyler. Aa, 24 kaktüsleri var. Çok güzel. Kömür de alayım bari. Şurada çanta var. Aa, Ultimate Pickaxe doluymuş. Dark Oak Wood. Belki boyut değişime yarayabilir. Reinforced Glass'larımız varmış. Çok güzel ve nostaljik, belki Pikachu tarzı bir tuzak yapabilirim. Benim Pikachu çantam onu yapmayacaklardı. Ne yapmışlardı arkadaşlar? Bir hatırlayalım isterseniz. Pikachu çantamı alıp camla hapsetmişlerdi değil mi? Pikachu çantamı alıp hapsetmişler miydi? Ben de şöyle hapsedeyim şunları hemen.
Geçen bölümü de izlemediyseniz hemen şu an izleyebilirsiniz. Level 3 Reinforced nereden geldi diye merak ederseniz diye söylüyorum arkadaşlar. Ve bunlarda da kaktüs yok. Başka mekanları var mı hiç bilmiyorum. Burada da yok. Büyülü asa 64'lük. Altın bloğu. Altın blokları varmış. Başka bir dakika. He, bu bloğu ve şuradan çıkalım. Tekrar şifreyi söylüyorum. 5997. Ve iş anına gidemem arkadaşlar. Buradaki klozete de gidemem. Canım Batu abime bir bakayım. Ve bunlar Batu abimin çatısını mı yakmaya çalışmış? Vay vay vay. Yapacağımı bilirim ben size kötüler. Burayı nasıl? Kim paramparça etti? Batu abi, Batu abi. Neylerin var? Miner Dream'im var ama maalesef şimdi işime yaramıyor. Dur, ben kötülerin enerjisini kullanayım sana karşı. Verelim kömürü. Azıcık enerji ürettin mi? Evet, sisteme enerji geldi. Sistemi boşaltmışlar anlaşılan arkadaşlar. Ben çöle gidip kaktüsleri alayım. Geleyim. Evet arkadaşlar, kaktüslerimizi topladım. Şöyle bir stack falan topladım. Baksanıza çöle. Yemyeşilken sapsarı oldu. Kimin ele emeği? Benim. Tabii ki benim. Ve gidiyorum. Azıcık şuraya bir zıplayıvereyim. Darma duman etmek istiyorum. İçimdeki kötülüğü yaymak istiyorum. Pat. Camları kıramıyoruz. Tabii ki de şuradan ben bir gireyim. Demek geçen bizi burada tuzağa düşürüp daha sonra bunun altında gömdünüz ha. Şuradaki portal. Vay. Deco bench. Ney? Burada da mı var? Poyraz bunu çok severdi. Biraz enerjilerini alayım ya. Yanları çıkmaz. Lav lambaları varmış. Bir tane de yatak alayım bari. Yerde yatmaktan sıkıldım. Arkadaşlar ben şimdi kaktüsleri ısıtmaya koydum. Şöyle gördüğünüz üzere tak tak koyuyorum. Isıtsın. Ama ben öncelikle şuradaki jeneratörü çoğaltmak isterim. Benim girip aldığımı düşünmesinler. Yani bir nevi al gülüm ver gülüm mantığı arkadaşlar. Gittik arkadaşlar ve bizi diğer duplicate odasına geldik. Bakın şöyle şık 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 şık. Çili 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 altınlarımız, zümrütlerimiz, red diamondlarımız, black iron'larımız. Altın diyecektim neredeyse ama ters olurdu. Şimdi de Suit Maker'ı da almışım, unutmamışım.
Şurada da kablonun bakın gördüğünüz gibi hızı da çoğaldı. O zaman fazla mala gerek yok. Şöyle bunlar çoğala dursun arkadaşlar. Ben de Spinjitsu Manastırı'na döneyim. Arkadaşlar ben malzemeleri buraya koydum. Biraz da yaratıklarla kapıştım. Gördüğünüz gibi burası kan reva içinde kaldı ve biraz şu dışarısını süslemek isterim. Böyle sade kalmasın. Şurada eğitim alanımız. Lav lambamız şurada kalsın. Ve yılbaşı süslemeleri gelsin. Bu sandalye biraz içeriye yönelik ama her neyse. Arkadaşlar içerisi aynen şu şekilde oldu. Biraz burayı parlaklaştırmak lazım ve şöyle büyü tezgahlarımız, PC'lerimiz, pil yetersiz kaldığından PC'nin altına, yani bilgisayarın altına bir masa çekemedim. Şöyle şık Nintendo, PlayStation kollarımız falan var. Şurada da Discord karakteri ve Poyraz'ın çok iyi bileceği R2-D2 robotu var burada. Dönerek hareketler bir şeyler ediyor. Star Wars'ı çok izlemedim. Hatta hiç izlemedim diyebilirim. Bir filmini falan izlemiştim. Bu karakterin sarısı vardı orada. O yüzden ben bunun R2-D2 falan olduğunu biliyorum. Telaffuzunu bilmiyorum. Arkadaşlar Suite Maker'larımızda kablolarımız olmuş ve bunları alıp sanki tereyağdan kıl çekermiş gibi hiç almadığını belli edip yerlerine koyacağım. Şunu da şöyle düzelteyim. Faktör blokları koy. Şurayı biraz düzenlemem gerekiyor. Işın kılıcımı alayım ve yukarı çıkayım. Taklatarak kötülerin o şifresi bilinen yere tekrar gidelim. Tak tak. Evde kim var? 59 97 varmış. Kılıcı kapayalım. Tam şurada olması lazım. Şöyle şöyle. Ve şöyle. Tamam. Kim çaldı? Kimse. Ve şurada kim varmış? Küçük çantacık varmış arkadaşlar. Şuradan çıkalım. 5997'nin oradan. Artık buranın ismi benim için kötülerin gizli ini değil. 5997'dir. Buranın adı. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu bölüm neler yaptık? Burak ile toplantı yaptık. Poyraz ve Simay'ın durumunun çok kötü olduğunu öğrendik ve benim biraz daha force gücünde ustalaşmam lazım. Aynı şu şekilde kılıçlarımı sallıyorum ama yıldırımlarımın da biraz daha güçlü olması lazım. Ardından gizli mekanlarımızdan biri olan Spinjitsu Manastırı'nı size tanıttım ve orayı biraz süsledim. Aldadım, pulladım. Çok güzel de oldu. Daha fazla CrazyCraft'ın gelmesi için arkadaşlar like atıp abone olmayı ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Bye bye.